Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir pastane poğaçası tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak bir çay bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı dolusu şekeri de ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanmanız yeterli olacaktır. Güzelce karıştırdım. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamur ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Yumurta akını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Şimdi içerisine oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram tereyağını ekliyorum. İsterseniz aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyerek tüm malzemeleri elimle yoğuruyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bu aşamada ununuzu lütfen yavaş yavaş ekleyin. Oldukça yumuşak ve şeklini koruyan güzel bir hamur hazırlayacağız. Birazdan kıvamının nasıl olması gerektiğini sizlere göstereceğim. Hamurum kısa sürede toparlandı. Şimdi yoğurma kabından tezgaha aktarıyorum ve yoğurmaya tezgahta devam ediyorum. Ortalama beş dakika boyunca özlü ve kaliteli bir hamur elde edene kadar yoğuracağım. Hamuru güzelce yoğurmamız çok önemli. Daha sonra bezelerimizi alacağız ve biraz dinlendireceğiz.
Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık harika bir hamur elde ettim. Şimdi hazırladığım hamuru bezelere ayıracağım. Ortalama seksen gram olacak şekilde bezelerimi ayarlıyorum. Yani verdiğim ölçüden toplamda on iki adet beze elde ediyoruz. Ben bezelerimi ayırırken mutfak terazisi kullandım. Evinde mutfak terazisi olmayan bu işlemi göz kararı da yapabilir. Tüm bezelerimi ayarlayarak eşitledim. Şimdi yuvarlıyorum ve tepsiye alıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için bu aşamada tepsiye un serpmenize gerek yok. Son bezemi de yuvarlayarak tepsiye koyduktan sonra tepsiyi temiz bir poşete koyuyorum ve on dakika oda sıcaklığında dinlendiriyorum. on dakikanın sonunda hamurum güzelce mayalandı. Şimdi mayalanan hamuru tekrar elime alarak yuvarlıyorum. Böylelikle pürüzsüz harika bir kıvam elde ediyorum. Poğaçalarımızın piştikten sonra da şeklini koruyabilmesi için üzerinin pürüzsüz olmasına lütfen özen gösterin. Tamamını bu şekilde hazırlayıp fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Sonrasında yarım saat dinlendireceğim. Süre sonunda sıcak fırına koyarak poğaçalarımı pişireceğim. Son bezemi de yuvarlayarak tepsiye dizdim. Şimdi üzerine hafifçe bastırarak hamuru biraz yassılaştırıyorum. Tamamını yassılaştırdıktan sonra üzerine bir poşet kapatarak yarım saat dinlendiriyorum.
Yarım saatin sonunda hamurlarım tekrar mayalandı ve kabardı. Üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısını kenara ayırmıştım. Onu güzelce çırpıyorum ve fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısını hamurun üzerine sürerken üzerine çok fazla bastırmayın ki hamurun havası sönmesin. Tamamına yumurta sarısını sürdüm ve son olarak çatalla çizik atıyorum. Ve de hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Puf puf kabaran yumuşacık ve harika bir tarif oldu. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir poğaça tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.